Selim Paşa, zorla hafızanı. Hatırla o adamı.
Hünkârım, silik bir yüz var hafızamda. Alman mühendislerle bir toplantıda. Evet evet hünkârım. O adam bu toplantıdaydı.
Toplantıda başka kimler vardı? Belki o adamı hatırlayacak biri çıkar içlerinde.
Hepsi Alman mühendislerdi. Ama ne isimlerini ne de nerede olduklarını bilirim hünkârım. Lakin
Lakin
o toplantıda bir fotoğraf çekildi. Bir Alman ilim mecmuasında basıldı. O fotoğraflarda ismi yazabilir hünkârım.
bana derhal o mecmuayı bulun. Bir an evvel bu adamın kim olduğunu keşfetmeliyiz. Kim olduğunu bilirsek bize neyle alakalı bir şeyler söyleyeceğini bilebiliriz.
Emredersiniz hünkârım.
Ne oldu?
Abdülhamid'in sarayda beklemediği bir misafiri vardı.
Kim?
Gerfand. Eğer sarayda adamımız olmasaydı Abdülhamid her şeyi anlayacaktı. Oyunumuz ortaya çıkacaktı.
Abdülhamid'in yanında senin adamın mı var?
Evet, eğer o olmasaydı saraydan nasıl çıkacaktım Marco? Gerfand'ı bayılttı. Sadece yirmi dört saatimiz var Marco. Gerfand uyanmadan bu işi bitirmemiz lazım. Hastaneye götürecekler.
Yolda işini bitirelim.
Olmaz.
Neden?
Gerfand'ı mühim bir meseleye döndüremeyiz. Abdülhamid bu işin peşini bırakmaz. Bize kadar ulaşabilir. Şüphelenirse saraydaki adamlarımızı da yakalayabilir.
Yakalanırsa konuşur mu?
Fakir ailelerin çocuklarını ailelerine bakma karşılığında payitahta yerleştirdim. Bilirler ki eğer konuşurlarsa aileleri de onlar da ölür.
İsmin ne evladım?
Haşmet hünkârım.
Bir derdin, bir sıkıntın var mıdır? Memnun musun yaptığın işten?
Allah size uzun ömürler versin hünkârım. Ben şükrediyorum sizin yanınızda olduğuma.
İşte bu.
Gel.
Hünkârım, Kemalettin Paşa kayıtlara bakmış.
Vaziyet.
Hediyelerin kayıtlı olduğu dosya yok hünkârım.
Nasıl yok Kemalettin Paşa? Devletimiz kurulduğu ilk günden beri her şeyi kayıt altına almakla meşhurdur. Nasıl yok?
Hünkârım sadece o dosya yerinde yok. Çalınmış olduğundan şüpheleniyorum.
O adam geldiği vakit yanında odaya giren Haşmet isminde bir vazifeli vardı. Çağırın onu.
Emredersiniz hünkârım.
Ne yapıyorsun sen? Nedir o yaktığın?
Ee, bu eski bir kitap. Güveler kemirmiş de hep.
Hünkârımız huzuruna çağırıyor seni.